Ee, emeklilerin menfaati yoktur, bana karşı dava açılamaz şeklinde birçok bu aykırı iddialarda bulunmuştu. Bakın daha önce de TÜİK'e dava açılmış, bizden önce de TÜİK'e dava açılmış. Mahkemeler hiçbiri TÜİK'e dava açılamaz diye incelenmek sizin reddetmiş bunları. Bu. biraz da bunun rahatlığındaydı. Mahkemede de diye. diyor ya, İçini incelen diyor. Dilekçede, reddet. Çünkü gördün mü? davayı. Hatta davet şey, savunma dilekçelerinde demişlerdi ki eğer mahkeme işin esasına girer, TÜİK'e karşı davaları kabul etmeye başlarlarsa yüz binlerce dava gelir. Bile siz bunun altında kalkabilirsiniz de biz? Ya yani TÜİK bunu farkında aslında. Şimdi TÜİK ne yaptı? Bakın dava reddedildiği halde 15 Temmuz'da Ankara 6 İdare Mahkemesi'ne bir dilekçe verdi. Dedi ki Ankara 6 İdare Mahkemesi ne kadar davayı reddettiyse işin esasına girdi dedi. Davayı inceledi dedi. Davayı inceleyemez dedi. Ee, davayı direkt usulden reddetmesi gerekirdi. Şeklinde onlarla istilafa başvurdu. Bakın bunu söyleyen kurum kim? Anayasal bir kurum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kurumu diyor ki bağımsız yargıda bana karşı dava açıl açılmasın Açılışsa da bunun direkt usulden reddedilse. Bakın dünyada bunun örneği yok. O tabii örneği. Bu daha önceden 12 Eylül askeri darbesinden sonra iki şeye dava açılamazdı biliyorsunuz. Bir HSK kararlarına bir de yaş kararlarına dava açılamazdı. Dava açılırsa usulden reddedilirdi. Şimdi de ona Türkiye ekliyoruz biz. Türkiye'de dava açılamaz diyor ki bunu diyor üst mahkemeden diyor sen o davayı diyor al işin esasına girme yanlıştı diyor davayı incelememen gerekirdi bu davayı de, kapat ben de rahatlayayım bunları öyle hani böyle ya bu açıklaması resmen o peki e, size bir tecrübeli ve deneyimi bir, bir avukat olarak Tabii ama ilk defa belki işte de böyle bir e, gerekçeli kararla karşılaşıyorsunuz. Böyle bir tweak'in işte e, karşılaşıyorsunuz. Çünkü gerekçeli bir bu gayet, Size hak veren bir gerekçeli karar ama sonuçta reddedilen bir karar. Yani çok tuhaf da O yüzden şimdi öngörünüzü soracaktım. Hani bu istinaflarda siz istinaf, istinafa gittiniz. E, tweak istinafa gitti. Acaba ne olur hani bir tahmininiz varmış diyecektim ama çok da tahmin edilmesi, öngörülmesi zor bir e, durum aslında. Bu çok ilginç gidiyor çünkü her şey şey bilemedim. Yargı bağımsız olursa gerçekten bu davanın reddi söz konusu değil. hani, hani talep çok belli. biliyorsunuz talep hani haksız bir talepti. Yeniden enflasyon e, hesaplaması yapılması. Bakın arada İktor, İnoğlu, Gez Sendikaları yapmış olduğu enflasyonla e, TÜİK'in enflasyonu tutmuyor. Hatta bu bizim davadan sonra yani halk arasında da iki şey oluştu. Bir Türk enflasyonu bir gerçek enflasyon diye bahsediyorlar biliyorsunuz. Evet. Yani, yani kimse Türkiye enflasyonunun gerçek enflasyon olduğunu inanmıyor. Tabii, böyle olunca bu davanın ne dedi? Bakın bir de Türk ne yaptı? Mahkemeden veri gizledi. Bir hukuk devletinde mahkemeden veri gizlemek mümkün değil. Böyle bir şey yapamazsınız. Yani Genel kurmaya da yazıyorsa mahkeme verir, tüm eşeği mahkemeyi verir, tüm evrakları. Cumhurbaşkanı'na da yazsa ancak devlet sırrıysa onu hakim bizzat inceler. Bakar bakın yine saklayamıyorsunuz. Hani devlet sırrını ben sevmiyorum diyemiyorsun Hakim onu bizzat inceler. Evet bu devlet sırrıdır der, kapatır. Onunla ilgili kimseye göstermez. Ama dedi ki veriler gizli. Veriler gizliyse 2022'ye kadar madde sepetindeki madde fiyatlarını niye açıklıyordu? Bakın bir de bir defa sizi kanaldan söylüyorum. Çok ciddi diyorum. Şimdi TÜFE için diyor ki madde sepetindeki madde fiyatları işte yanlış anlaşılıyor. Açıklamıyorum gizli de. Üfe'nin içindeki madde sepetini açıklıyor. O zaman orayı niye açıklıyorsun? Üretici fiyat endeksindekilerini açıklıyor. ne açıklamıyorum. O da iletişim, o da işlerle için Evet, bu etki etmediği için diye çalışalım. Ama buradan tekrar söylüyorum Semin Hanım, biz hani öyle tazminat davasıyla falan Seyfettin Bey geri adım atacak değil. Bizim de e, sonuna kadar yasal yolları kullanacağımız yollar var. Haftaya e, daha ayrıntılı ortaya çıkacak hani böyle tazminat davası, suç dövüşü şeklindeki söylem neden ne sevdi? Ben yine adım bizler emeklilerin her zaman sesi olacağız sizler aracılığınızla. Herkes bunu biz amak Az önce hani dediniz biraz umutsuzlar düştü. Ya ilk kez bu dava esasen gelirdi Ve tüm emeklilerin dilinde ve öyle olacak ki bu emeklilerin sorunu çözülmezse emekli sandıkta falan bir şekilde bu sorunu çözecek. Demek ki zaten emeklilerin oyunu almadan kimse iktidar olamaz bu saatten sonra. Doğru, çok doğru. Zaten bir e, sandık, bütün emeklilerin tepkisi evet böyle sandık bekliyorlar, erken seçim olsun bir an önce istiyorlar. E, çok büyük bir tepki var emeklilerde ama her geçen de aslında emekliler aleyhine bir karar çıkabiliyor. O yüzden hani bu davaları yürekten destekliyoruz. Şu şu arkadaşlarımıza sesleniyorum bu da aslında. Ve ya işte niye uğraşıyorsunuz ki? Zaten dava dedet Zaten işte bu dava e, emeklinin lehine e, çıkmaz. Kimi i̇şte kime şikayet ediyorsunuz gibi. Öyle demeyin, avukat Ali de Gündoğan söylediği çok önemli. İlk defa bu dava en azından bir mahkemede görülmesi, incelenmesi kararı verildi. Bu bir adımdır, çok önemli bir adımdır. Emekliler ne kadar çok ses çıkarırlarsa, ne kadar çok destek olurlarsa böyle girişinde bulunan, mücadele eden emeklilere... O ses mutlaka yerine ulaşır arkadaşlar. Bu çok önemli. O yüzden kimse susmasın, destek versin gerçekten de Sayın Seyfettin Çile size ve avukata Ali Erdem Gündoğan'a. Bunlar son derece önemli. Bakın geçtiğimiz günlerde emeklilerin tüketici kredisi borçlarına, artık emekli maaşlarına, e, haciz konma, e, blokik konma kararı çıktı. Bu da çok önemli bir karar değil miydi Ali Bey? E, bir sonraki adım tüm borçlara belki de bloke ve haciz koymak borçlar karşılığında. Her geçen evet. emekli bir şeyini kaybediyor. Yani Hüseyin, bakın söylüyorum bu, te, e, geçmeden önce az önce söylediniz ya çünkü kez mahkeme hakim uzunları bizi çıkarttı. Bakın bu da çok önemli değil mi? Demeklerin gücü. Bir, i̇lk kez hakim karşısına geçip savunma yapmak zorunda kaldı. Daha önce de hiçbir hakim karşısına geçmemişti. Ama mesela söylediğiniz şey gerçekten e, Berek'ten kanuna, anayasaya aykırı olduğunu tartışmamıza bile gerek yok. Bakın sosyal güvenlik kanunu var. 93. maddesi. Aksi herkes okusun. Hukukçu, hukukçu olmaya da gerekiyor. yok. Diyor ki sosyal güvenlik kurumunun ödemiş olduğu maaş, diğer 17 falan gün. E, vergi borcu SSK'nın prim alacaklar dışında dilemez bir de nafaka pardon. Daha sonra oraya ekleme yaptılar. Dediler ki İslam müdürlükleri bunlarla ilgili hacizleri doğrudan vet eder. Sadece kişinin muvaffakatı varsa o zaman kesinti yapılabilir. İcra İflas Kanunu'nun 83. maddesinde de şöyle bir şey var. Emeklilerin maaşından kesinti yapamazsınız. Daha önceden verilen muvaffakatlar da geçerli değildir. Burada ne demek istiyor biliyor musunuz? Kişi daha önceden belki izin vermiştir benim emekli maaşından falan kes şu bu. Çünkü o zaman mecburdur. Kanun diyor ki hayır diyorsun O zaman mecbur kalmış olabilir. Onun gerçek iradesi takip başladıktan sonra ortaya çıkar. Takip başladıktan sonra gelir muvaffakat ederse olur. O zaman maaş, e, emekli maaşı da kesinlikle yapabilirsiniz. Ama şimdi bankalarda ne hukuk var ne e, hukukçu yani herhangi bir şey bankayla iki sözleşme imzalayan emekli e, kimdir? Tüketicidir. Tüketiciyle bankanın eşit konumda mı? Hayır. Kesinlikle değil. Banka sermayesi olan çok güçlü bir kurum. Kendine göre e, şeyleri olan nedir? Bölümleri olan tüketiciyle karşılaştıramazsınız zebekliyle. Ve tüketici önüne koyuyor. Yani diyor ki parayı çekmen için sana 30 bin lira kredi bağışına bloke koyacağım. Tüketicinin pazarlık etme şansı var mı? Yok. Ya yoksa koyduk ya cevap. Evet. evet. Tüketicinin maaşından kesiyor. Bunu bir yardım denetlemesi var mı? Hayır. Otomatik kesiyor. Ve şöyle oluyor. Mesela tüketici ayın onun da maaş alıyor. Kredi ödemesi 25'inden. Aynı taksitli kaç? 7 bin lira. Aynı oranda 7 bin lira yarım lira koyuyor. Hesapta 7 bin lira var ama siz çekemiyorsun. Onundan 25 kadar hesapta onu tutuyor. 25'inde çekiyor. Şimdi aslında orada yazan e, Yarkıtay'da da çok iyi hakimler var. Bunu öngörenler. Bizimle aynı fikre ben onların kararını okumadan önce birçok kamuoyuna açıklama yaptım. Gerçekten aynı düşünüyormuşuz. Mesela bir tane hakim diyor ki tüketiciyim. E, tefecilerin eline verdiniz. Çok doğru söylüyor. Şunu söylüyor diyor ki, şimdi e, yargıda Yargıtay kararında ne diyor? Sözleşme serbestisi var. Sözleşmede ahli vefa ilkesi gereği. Madem e, emekli bunu imzaladıysa sözleşmeye uyacak. Sözleşme serbestisi eşitler arasında olur. Bir tarafında tüketici, bir tarafında banka olan sözleşmede sözleşme serbestisi olmaz. İki tane olursa olur. Sorun yok. Dolayısıyla burada sözleşme serbestisi yok. O arkadaş e, şerh kararında yani muhalefet kararında muhalefet koymuş hakim. Şu örneği vermiş. Emeklerin biri bankadan kredi çekemedi. Gitti bir tefeciye. Tefe, tefeciden 50 bin lira kredi aldı. Ve tefeciyle bir sözleşme yaptı. İtiraz diyoruz biz buna. Borç, Kars, kars sözleşmesi. verme e, sözleşmesi. sözleşme yaptı. 50 bin TL aldı. Aylık şunu şu kadar ödeyeceğim şu faizle ödemezsem işte A bankasındaki emekli maaşıma her ay blöke koyup kendi hesabını aktaran, aktarmasına muvaffakat ediyor. Ankara'yla yanınız sözleşmeyle aynı değil mi? Ve bu nereceye verdi. Bankada bunu yapmak zorunda o zaman. Yani Tüketiciyi emekli tefecinin çiğine koydunuz. Ev sahipleri bu daha iyice <laughs> Buna yani Ev sahibi bu tırafsal yaptığı zaman madde yazısı dedi ki nerede çalışıyorsunuz? kamu kurumda ya da şurada e, maaş alıyorsun. Şu hesapta her ay şu kadar para bloke edilecek. Daha sonra benim hesabıma artırılacak. Ya bunun arkası gelmez ki kanun ve korumak için özel koruma koymuş. Ve demiş ki bu işlemleri yaptıktan sonra eğer özgün iradesiyle öderse biz yoksa emekli kredi alsın ödemesin demiyoruz. Zaten emekli 3 kuruş alıyor. Ve o insan ben evet. bir daha ay de daha sonra öden adamın boğazını sıkmayın. Hemen e, hırmasını Yoksa oldu tabii ki aldığı parayı ödeyecek. Oradan bir itirazımız yok.